Sustu Another Life gazinosu. Sustu şarkılar. Paletimde renk sustu, fırçamda şekil. Ve bu gece ilk defa Şimal Körfezi'nde sustu Paramos'un mazgallarından şehre pancur pancur dökülen aryam. Artık ne tayfalar mevcut, ne komandos var. Ne o kor tenli kızıl saçlı kanarya. Ne medar ikliminin tenha gecesinde sardı bambu kamışlarını pişman bir sükût. Sardı bir sızı. Hani birdenbire bütün etrafımızı sapsarı bir şüphe sarar ya, işte öylesine berbat bir hal var. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum, hiçbir şey. Ama dördüncü Tarassut Kulesi'nde bir şüpheli sinyal var. Skalarya. Hayır hayır, yalan bütün bunlar. Artık ne kadere inanıyorum ne fala. Yalan söylüyor o falcı kadın ve o Hintli parya. Ben yalnız sana inanıyorum. Yalnız sana MARYA. Beni kahrediyor böyle bir gece. Bu hoyrat yıldızlar, bu sır, bu okyanus ve gökyüzünde emanet duran şu asma fener. İnan ki sevgili MARYA, inan ki sen gideli, ne varsa hepsi yabancı, hepsi keder. Ve hepsi omuzumun üstünde çaresiz bir yük.
Biliyorum. Bu sabah güneşle beraber bir vapur demirleyecek bu nankör limana. Pol'ün ebedi matemine rağmen Virginia olabilir bu vapurda. Ama sen yoksun. Biliyorum sen yoksun. Sözünü ne çabuk unuttun Maria. Bu baharda geleceğim diyordun. Hani? Haydi gelsene. Daha ne bekliyorsun? İşte mevsim bahar ya. Fırçam neden böyle titrek bilir misin? Ve neden bütün resimlerimde fon sapsarı? Anlıyorsun değil mi yavrum? Yokluğun bütün kağıtlara sinmiş, anlıyorsun. Bu tropikal şehir, bu müzmin malarya, sensiz nasıl da boş iskele, sensiz nasıl da tenha şehir. Müfreze nöbetçilerinin göz önünde koydan yıldızları çalmışlar bir bir. Yine birkaç çımacı, birkaç palikarya. Ama kim düşünür yıldızlarım? Yüzbaşı Arnold'u vurmuş yerliler. Matem içindeymiş tekmil batarya. Bu insanlar, bu yıldızlar, bu gök, bu yer. Birer birer kaybolmaya mahkum, birer birer. Biz ki bu sapsarı hasret içinde susuz. Biz ki çoktan kaybolmuşuz. Sil gözlerini. Haydi sil yavrum. Sen yokmuşsun. Ben yokmuşum, ne çıkar? Aşkımız var ya.